Ama gelme.
Gel keçileri açmamız lazım.
Ben temas sevmiyorum. Vallahi sevmiyorum.
Kanka bütün samanları keçilerin önüne bırak. Bak aldın mı siz saman?
İstemiyorum bak. Zorla güzellik olmaz.
Oğlum.
Fırat gelse saman.
İlla diyorsun ki geleyim.
Nazara mı geldik dersin?
O adamlar aşağıda çalışırken
Bir sürü saman gördüm. Gel Fırat.
Ben diyor bu kafayı durduramıyorum.
ben bu kafayı durduramıyorum, anlamıyor musun?
Bak bak gel. Tamam.
Bence anlamıyorsun.
Gel.
Şimdi kafesin anahtarını bulacağız.
İlginç orospu çocuğu, bu ne hal ya?
Aa Kaan'ı götürüyor. Kaan. Götürüşe bak. Bırak. Ananı avradını.
Kamera bakma yarra.
İki romantiklik yaşayalım dedim.
Ayine götürüyor. Ayine götürüyor.
Ya saygısız ya.
Kaç kaç.
Siktir git.
Lan bu kadar üzülme amına koyayım, bir siktir git dedik altı üstü.